Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle ne yapayım diye düşündüm bugün. Ortadan başlamalı battaniye yapmıştım daha önce. Bununla tek sıra tek sıra olanını yapacağım ben şimdi anlatacağım. Tek sıra olacak. Bir sıra, bir sıra. İstediğiniz renklere ekleyebilirsiniz. Onu daha önceden yapmıştım aslında birkaç sefer ama bunu daha ayrıntılı şöyle değerlendirebileceğiniz, ipleri değerlendirebileceğiniz bir örnek diye düşündüm. Bunu da bu şekilde paylaşayım istedim. Bakın arkadaşlar, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başına doladım. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Şu 3 tane zincirime şöyle 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. Şimdi arkadaşlar bakın, şu en son yaptığım trabzanımın içine 1, 2, 3 tane de buraya yaptım. 1, 2, 3 zincir. Şöyle bakın buraya şimdi de bunu yuvarlayacağız bu şekilde. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. 4 tane oluncaya kadar yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi buraya yapacağım. 2, 3. Bakın karem oluştu. Hemen bu yuvam var burada. Yuvamın içine sık iğnemi yaptım. Burada ip değiştireceğim. İsterseniz ipinizi arkadaşlar burada şey yapın. Koparın. İsterseniz arkadan çok belli olmayacağını düşünüyorsanız arkadan sürdürebilirsiniz. Şimdi şöyle bakın, ip ilmeğimi buradan aldım. Şu şekilde bir atlattım ve şurada sıkılayım ikisini de. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını doladım. Buradan şuradan 1, 2, 3. zincirime bir trabzan. Yanındaki zincirime bir trabzan. Tek kanat batın, zorlamayın kendinizi. Ve en sondaki bir trabzan. Bu şöyle oldu şimdi. Bakın şu şekilde doldurdum. Örneğimi şöyle döndürüyorum. <clears throat> Örneğim şöyleydi arkadaşlar. Şöyle döndürdüm ve şu Zincirimin içine sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3 zincir. Şimdi burayı dolduruyorum. 1, 2, 3 zincir. Köşelerim oluşuncaya kadar bu şunu devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, bu zincirimi trabzanımın içine dolduruyorum. Şimdi köşeleri oluşturuyorum. Ve şu şekil buraya bağlıyorum. 3 tane doldurdum. 1, 2, 3 zincir. Yine trabzanımın içini dolduruyorum. Bu işlemi sadece köşelerde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben de köşemi oluşturuyorum, köşeleri. Bakın bu bir köşem oldu. Bu ikinci köşem. Bakın bu bir köşe, bu ikinci köşe. Şimdi buraya bir köşe daha yapacağım. 3 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3. 3 zincirimi yaptım. Yine köşe olduğu için bu trabzanımın içine dolduruyorum. Buraya bağlıyorum arkadaşlar. Buraya 3 zincir. 1, 2. Bakın arkadaşlar, bu da buranın eşi köşesi. Buraya bağlıyorum. Şöyle yapalım, şey yapmasın. Bakın şöyle şuradan daha güzel gözükür. Bakın şurada bir, şu ipimi de şuradan, neyse çektiririm ipi. Bakın 1, 2, 3, 4 tane köşem oldu. Şimdi ne yapıyorum? Beyaz ipimi alacağım. Siz burada ipinizi bağlayın arkadaşlar. Öyle devam edin. Ben şimdi ipimi koparmayayım diye bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada diğer bir ipinizi koparıp diğer ipinizi bağlayacaksınız. Ben isterseniz bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Eğer aynı ipten yapıyorsanız. 6 tane zincirimi çektim ve bunu şimdi 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Yine bakın zincirime. Şöyle. Ne yapıyorum şimdi? Örneğimi şöyle döndürüyorum.
Ve şu şekilde içine girdik. Bu benim hoşuma gitmedi arkadaşlar. Şimdi ben bunu, şu beyazın orada çıkması hoşuma gitmedi. Orayı keseceğim tekrar. Şundan bağlayacağım. Arkadaşlar, güzel olsun yaptığımız şey. Bunu da içine sonra geçireceğim. Zincirlerimi bu tarafa alıyorum. Bunları sonradan yok edeceğim. Nerede benim şeyim, ilmeğim? Burada. Şimdi bakın, beyazımı oradan kopardım. Şöyle kopardım bakın. Şimdi beyazı buradan bağlayacağım. Beyazımı buradan bakın şöyle bağladım. Şu şekilde ipimi çektirdim. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Başını doluyorum ve aynı işlemi tekrar yapıyorum. Örneğin bakın şöyle örneğim şöyle döndürdüm ve buraya batıyorum. Şimdi arkadaşlar buralar köşeler, buralar ara. Bakın ara köşe, ara köşe diye gidiyor. Şimdi ben aradayım. Arayı normal dolduruyorum. Bakın 1, 2, 3. Buraya bağlıyorum. Burayı da dolduruyorum. Köşedeyim şimdi. 1, 2, 3. Köşede olduğum için yine bu işlemi yapacağım. Ve buraya bağlayacağım. Şimdi arkadaşlar aradayım. Araya normal 3 trabzanı dolduruyorum. 3 trabzanımı doldurdum ve köşeye geçtim. Köşedeyim bakın. 1, 2, 3 ve köşemin dolduruyorum. Bütün köşelerde arkadaşlar aynı işlemi yapacağız. 3 zincirimizi çekip yine burayı dolduracağız.
Şimdi yine bakın şöyle nasıl hemen yaklaştırdığımda oraya. Şimdi arayı normal dolduruyorum. 3 zincir çekip 3 trabzan ve köşeme geldim. Köşeme battım. 1 2 3. Şöyle 2 3 1 2 3 zincir. Bakın aramı burayı köşede olduğum için burayı dolduruyorum. Ve buraya batıyorum. Şimdi aradayım. O aşağıda olan yer. 3 zincirimi çekip burayı 3 trabzan dolduruyorum. Bu sayılarım gitgide artacak. Bakın şimdi bir tane doldurdum. Artacak. Şimdi arkadaşlar şuradayım. Buraya da battım. 1, 2, 3 zincir. Köşemin bakın diğer kanadını yaparken aynı zamanda bu ipleri de arkadaşlar <clears throat> bu ipleri de böyle arada dolduruyorum. Araya alıyorum. Kaybediyorum o ipleri. Bakın 2 3 tane doldurdum. Bakın iplerimi burada arada kaybettim. Şimdi iplerimi buradan kestiğimde şöyle iplerimi buradan kestim bakın. Hiç belli değil. Birleştirmem. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi kırmızı ipe geçeceğim. Kırmızı ipe geçerken beyazım duruyor. Ben bağlayın arkadaşlar. Ben bağlamıyorum. Şimdi şöyle tekrar bunu yaptım. Bunu buradan şöyle bağlayın. Sonra örgünüz sökülmesin. Bakın şöyle bir iki düğüm atarak şöyle bağlayın. Diğerini bağlamadım ben örnek şey olacak diye. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 tane zincirimi çektim. Başını doladım. Yine şuradan 1, 2, 3 tane trabzanımı dolduruyorum. Kalan iplerinizle bu battaniyeyi arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki yapabilirsiniz. Kendinize kırlent yapabilirsiniz. Televizyon örtüsü yapabilir. Televizyon TV battaniyesi yapabilirsiniz. Ondan sonra bir yerleri örtü. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptıktan sonra bakın şöyle örneğimi şöyle döndürdüm. İpim burada duruyor. Şimdi şöyle sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3. Bakın aram 2 tane oldu. Bir tane doldurmuştum. Şimdi 2 dolduracağım.
Buraya batıyorum. 3 tane. Şimdi bu tepeye baktım bakın. Sık iğneyle 1, 2, 3. Şimdi 2 tane doldurdum. Bu gitgide büyüyecek. Çoğalacak. Şimdi köşeye geldim. Bakın şöyle köşe. Köşeme batıyorum. 1, 2, 3 zincir ve 3 trabzan. Köşem olduğu için 1, 2, 3. Köşem olduğu için burayı dolduruyorum. Bu battaniyeniz bitinceye kadar aynı köşelerde tek olacak arkadaşlar. Şöyle ve buraya batıyorum. Bakın şurada 2 tane aram var. Önce birini dolduruyorum. Sonra diğerine geçtim. 1, 2, 3 zincir. Şimdi diğerine dolduruyorum. Araları yaptım. Köşeye geldim. 1, 2, 3 zincir. Şimdi köşe. Umarım oturmuştur aklım şeyiniz, örnek şeyinize. Kafanızı karıştırmamışımdır. Çok açıklamaya çalıştım elimden geldiği kadar ama. Şöyle köşeyi bakın arkadaşlar. Buraya batıyorum. Şimdi aram bak, iki tane ara şimdi. Bu birinci ara. Bakın bu iki arada kenar yani bunlar. Bu köşe bunlar da kenar olacak. Ara dedim ama bunlar da kenar olacak. Büyüdükçe kenar oluşacak. Bakın iki tane oldu. Burada birdi, şimdi iki oldu. Şöyle şimdi köşeme battım. Köşeyi yapıyorum. 3 3 zincir çektim. Bu trabzanımın içini dolduruyorum ve buraya batıyorum. Burayı dolduruyorum. Kenarıma geldim. <clears throat> Ve buradayım. Kenarda bakın birini doldurdum, diğerini dolduruyorum.
Şimdi buraya geldim arkadaşlar, bakın şuraya. Şimdi şu iplerimi bakın buraya alıyorum. Buraya battım. Şimdi bakın bu köşemin tek kanadı. Şimdi ikinci kanadını, bu kanadı yapıyorum. Bakın ipimi de buraya araya aldım. Onu da beraberinde doldurduğumda bu ekleme yerlerim tamamen kayboluyor. Bakın 3 tane doldurdum ve burayı böyle bitirdim. Ne yapıyorum buradaki iplerimi? Şöyle elimdeki makas da bu vardı elimde, şimdi acilen. Bakın iplerimi de kestim. Böyle devam edecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve bu şekilde devam edecek. Şimdi beyaz ipimi bağlayacağım. Bakın hiç şeyi belli değil. Bağlantı yerleri falan belli değil. Evet arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zaman kadar kendinize çok iyi bakın. Bu örneği denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok şık bir örnek oluyor. Her şeye yakışıyor. Hoşça kalın.